Evet arkadaşlar, ne yaptık biliyor musunuz? Kekimizi attıktan sonra şimdi kekimizin harcını, yani kıvamını yapacağız arkadaşlar. Yani kremasını yapacağız. dört su bardağı e, sütümüzü, bir buçuk su bardağı süt, e, pardon şeker ekledik içine. Şöyle çırpıyoruz ateşimiz üzerinde. Hiç durmadan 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 altını kıstık hafif. Evet. Öyle çırptık. O kendini kaynaya dururken şimdi ise diğer malzemelerimizi yapacağız. İki tane yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle kabına koyuyoruz. Evet. Ardına bir su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Ardına bir saniye arkadaşlar. Sütümüzü yine ekliyoruz. Bir su bardağına yakın süt ekliyoruz. Şöyle sütümüzün ağzını kapatıyoruz. Ve beş yemek kaşığı ne yapıyoruz? bir nişastamızı, iki, şöyle üç, dört, şöyle beşinci de şöyle yapalım ve beş. Şöyle yapıyoruz. Ardından ne yapıyoruz? İki tane vanilyamızı, vanilya şekerimizi ne yapıyoruz? Evet. Şöyle ne yapıyoruz? Tekrardan şuradan bir Evet, tamam bir şekilde böyle hazır ettik arkadaşlar. Evet. Ardından şunları çıkaracağız. Bir saniye videomuza ara veriyoruz.